Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün P K X D bitirilebilseydi nasıl olurdu ona bakacağız. Yani P K X D bitirilebilen bir oyun olsaydı nasıl olurdu? Bunu test edeceğiz arkadaşlar. Bu arada video fikri benim değildir. E, C R'yi açıklamaya ve yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Yani bu fi-, video fikrini çekmek istiyorsanız videoyu ilk çeken kişiye C R verip çekebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, o zaman sizi çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Bu arada bu video kurgudur. Yani gerçek değildir. Şimdi elmasım az. Elmasımı biraz daha fazlalaştırmak için, e, oyun falan oynayacağım. Yani mini game'lere gireceğim. Robotta birkaç oyun oynayacağım. Hem petimi de büyütmüş olurum. Her neyse, Crazy Run en kolay olduğu için Crazy Run'dan başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videodan anladığınız gibi P K X D'nin sonu olsaydı yani o kadar da eğlenceli olmazdı. Yani P K X D bitirilebilen bir oyun olsaydı e, normal gibi olmazdı ve o kadar da heyecan verici bir oyun olmazdı. İyi ki böyle bir oyun değil ve P K X D gerçekten çok güzel bir oyun. İlk başta da söylediğim gibi bu video kurgudur, yani gerçek değildir. Evet arkadaşlar, sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.